Efendim herkese merhabalar. Bu haberimizin konusu, bu videomuzun konusu daha doğrusu, kendim yaptığım özel bir çalışma. Tabii dünya medyasından da faydalanarak, sivil toplum kuruluşlarının verilenden resmi istatistiklerine faydalanarak hazırladığım bir video. Arkadaşlar, Gazze'de Aksa Tufanı operasyonundan bu yana Siyonistlerin Gazze'de uyguladığı soykırım, insanlar öldürüyor, toplu katliam yapıyorlar, soykırım yapıyorlar. Bu soykırım bir de görünmeyen çok ama çok acı bir tarafı var. Mesleki hayatımın en zor bölümü bu zaten. Ölen, gerçekten ölen ölüyor, kurtuluyor. Ama hayatta kalanlar. Hayatta da iki tip kalıyor. Bir, rutin hayatını sürdürebilecek organlarını veya akıl melekelerini kaybetmemişler. Bir de günlük hayatını sürdürebilecek bütün organlarını veya bir kısım organ ile akıl melekelerini kaybedenler. Hele o akıl melekelerini kaybedenler arkadaşlar, Afrika'da, Asya'da, Afganistan'da çok gördüm. Ve cidden Allah'ım keşke bunu bana göstermeseydin. Ölmek istiyorsunuz o insanların çırpınışlarını görünce. Ve benim savaşın başlangıcından bu yana yaptığım çalışmada arkadaşlar, İsrail'in Gazze'de kolunu bacağını kopardı ve şu anda hayatta olan 21 bin çocuk var. Kiminin iki kolu ve iki bacağı birden gitmiş, kiminin bir kolu bir bacağı, kiminin bir kolu, kiminin iki bacağı, kiminin iki kolu. Böyle çok büyük bir ampute nüfus bıraktı. Ayrıca İsrail bugüne kadar Gazze'de yaklaşık 47-48 bin tane çocuğu da yaralıyor. Özellikle ateş ederek yaralıyor. Öldürmek üzere değil, sakat kalsın diye. Ve bu BM raporuna da geçti arkadaşlar. Şimdi sözünü ettiğim BM raporu Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Komitesi. Komite de çalışma yapmış. Benim gibi detaylı değil, net rakam demiyor ama o da diyor ki 40.500 çocuk diyor İsrail tarafından yaralandı ve bunların yarısından fazlası engelli, yani sakat bırakıldığını söylüyor o BM raporu. Şimdi Filistin topraklarındaki durumu gözden geçiren komite diyor ki, raporlar ayrıca engelli insanların hareket yardımı olmaksızın kum veya çamurda sürünmek gibi güvenli olmayan onur kırıcı koşullarda kaçmaya zorlandıkları anlatılmaktadır.
O tür görüntüler var ama paylaşmaya yüreğim yetmedi arkadaşlar. Bir de bunlara hiç şey de yok. Ortopedik malzeme de yok. Yapılamıyor çünkü. Hastaneler yerle bir ettiler. Şimdi BM'nin komite raporuna bakın. Ayrıca Gazze'de insani yardım üzerindeki kısıtlamaların engelleri orantısız bir şekilde etkilediğini vurguluyor. İşte söylediğim gibi engelli insanlar yardımlarda ciddi kesintilerle karşılaştı ve birçoğunu gıdasız, temiz su veya temizleme imkanlarından mahrum bıraktı ve hayatta kalmak için başkalarına bağımlı hale getirdi. Şimdi arkadaşlar, Siyonist terör örgütü İsrail'in askerleri Gazze'deki engelli kadını yakarak öldüren bir görüntü vardı. Bütün dünyada insanları çileden çıkardı ama Batı emperyalizmi, küreselciler ve onların işbirlikçisi Arap ve İslam halkı Müslüman olan ülkelerin rejimleri hiçbir şey yapmadı. Hiç kılını dahi kıpırdatmadı ama Batı sokağı halkı, vicdanı buna isyan etti. Ve bu engellilerin ulaşabildiği veya işte yardım kuruluşları tarafından gönderilen ortopedik malzemelerin de %83'ü yine savaşta tahrip edildi ve kullanılamaz halde. Komite diyor ki tekerlekli sandalye, yürüteç, baston, atel ve protez gibi cihazların İsrail makamları tarafından askeri kullanımı da olan çift kullanımlı ürün olarak görüyor ve bunu Gazze'ye girişini yasaklıyor. Komite savaştan etkilenen engellere kitlesel insani yardım ulaştırılması çağrısında bulunuyor ve tüm tarafların daha fazla şiddet, daha zarar, ölüm ve hak mahremiyeti önüne geçmek için engellere gönderilecek koruma tedbirleri alması gerektiğini bla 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 söylüyor. Bir de bu savaşların arkadaşlar özellikle patlama, çatlama, ölümler, yıkımlar, kaos karşısında bazı insanlar, kadın, erkek, yaşlı, genç, çocuk sinirleri dayanamıyor ve akıl melekelerini yitiriyorlar. İşte onların durumları çok zor arkadaşlar. Hastane yok, rehabilitasyon merkezi yok, karantina bölgeleri yok, karantina merkezleri yok. Ve o insanlar hele kız, kadınsa onların halleri çok kötü arkadaşlar. Yani Tüm samimiyetimle söylüyorum, insanlıktan zerre kadar nasibini alan, onları gördükçe gözünden yaşlar böyle kuruyana kadar akar. Ben Afrika'da çok gördüm bunları. Asya'da gördüm, Afganistan'da gördüm. Afrika'nın tamamında gördüm, Kuzey Afrika'da gördüm. Cidden bu savaştan dolayı travma yaşadıkları ağır travmaları kronik haline gelen ve akıl melekeleri yitiren insanları gördükçe insan bitiyor yani, insanlığından utanma değil yani, beni neden bu devirde yarattın Allah'ım, ben bunu sordum. Vallahi bunu sordum. Afganistan'da çok sordum. Etiyopya'da sordum. Somali'de sordum. Sudan'da sordum. Filistin'de, Gazze'de. Gittiğim her yerde sordum. Güney Afrika'da sordum. Orta Afrika'da sordum. Allah'ım beni niye bu asırda yarattın? Allah yardım etsin arkadaşlar. Gazze yardımı düşünürken özellikle akıl melekelerini yitiren insanlara yardım ederken yardım kuruluşlarına onu özellikle belirtin. Ve ampute olmuş, yani kolu bacağı kopmuş insanlara protez satın alınması için eğer parasal yardım yapıyorsanız o şartı koşarsanız kuruluşlar sizin o paranızı protez veya işte akıl melekelerini yitiren o zavallı o masum çocuklar için ayrılan fona aktarıyorlar. Ve inanın bu tür savaş bölgelerinde aklınızda olsun, bu iki grupla bir de kadınlara hijyen malzemesi. Kadınlara hijyen malzemesi hayattan daha önemli. Çünkü o savaş, o kaos, o göç, o karmaşa, kadın fizyolojik yapısı dolayısıyla çok çabuk etkileniyor ve cidden kadın hijyen malzemeleri, özellikle petler, inanın ameliyatta kullanılan o şey uyuşturucular var ya, ondan daha önemli. Ondan daha önemli ve onlara da yani ayrı fon oluşturuluyor. Paranızı bağışlarken bunu dersiniz, kadın hijyen malzemeleri için bağış yapıyorum deyince Kızılay'da olsa işte bütün STK'lar o bağışladığınız 5 lira, 10 lira, 100 lira neyse yazıyor kadın hijyen malzemeleri için ve o para direkt o fona gidiyor. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.